Evet arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi bangolardayız. Ben de bangoları haftada iki gün görüyorum. O arada ben görürken sizlere de görüyorum. Dün 10-15 tane daha aldım. Bugün kaçırdık. Sürekli kaçıyor, geliyor, gidiyor. En son sabitleyeceğiz. Bayağı bir yapacağız.
Bunun kaç tane gitti?
Bugün iki tane gitti.
Akıyor be. Gitsinler be.
Yanımda Kadir var. Ee, bundan bir önceki videosunu izlediniz Kadir'in orada.
Evet abi.
Zirve Zirve kuşçulukla ilgili YouTube kanalıyla ilgili konuştuk.
Kuşçuluk.
Bize destek olmuşsunuz. Sağ olun. Ee, olmayan aha Utku kuşa bak. Ha Utku Beyza bak.
Beyaz geldi.
Utku oynasana. Bak indi oraya.
Şey ya.
Şey e, destek olmuşsunuz. Teşekkür ederim. Destek olmayanlar Kadir'i bir daha hatırlatsın. Bize oradan destek olursanız.
Abi.
Zirve Kuşçuluk kanalına bize destek olursanız mutlu oluruz. Yani bu yani bu kanaldan eminim hani herkes kazanacak.
Ben linkleri de aşağı bırakacağım.
Çünkü eee, ben de zaten şu anda bu işle uğraşıyorum. Hani biz bu iş üzerinde Hakan abiyle birlikte bir şeyler yapmayı planlıyoruz.
Aynen öyle.
İnşallah yapacağız. Yani bunun üzerinde çalışmalarımız devam ediyor zaten. Hakan abi de kendisi de belirtti. Ya bundan herkese kazandırmayı düşünüyoruz.
Aynen öyle.
İnşallah bu yolda da başarılı oluruz. Sizin desteklerinizle.
Aynen.
Bakalım bugün şimdi eee, dün söylemiş olduğumuz gibi birkaç kuş getirdik. Buradan salacağız.
Bundan önceki videolarda izlediler zaten. Çünkü biz bunu arkasına çektiğimiz için izlendi şimdi zaten.
İzlediler değil mi abi? Ötüyor. Evet.
Şimdi bu videoyu bekliyordu kardeşlerim, abilerim.
Evet.
Onlara bu video gelsin. Kadir Kuşları e, de bundan önceki videolarda söylediğimiz gibi aldı geldi.
Evet.
O saydı kuşların hepsini getirmiş. Eksik var mı?
Tabii o yok abi eksik yok. Zaten dün <clears throat> videoda ne söylediysek onların hepsini getirdik.
Eksik yok. Aynen öyle.
Ne zaman istersen.
Bir de dedim görsellik olsun. Bangoları açtım. Bangoların içine salalım hem de kuşlar belli olsun.
Yani dün zaten şey yaptığımız gibi farkı da olur zaten abi.
Getir bakalım ilk kuşu göster bize.
İlk dolapçıyı salalım abi.
Göster dolapçıyı. Dün orada da görmüştünüz. Videoda da izlemiştiniz burada.
Işığı yuvarlak dönüyor abi.
Evet yavaşça getir bakalım. Bırak bakalım yere ne yapacak. Heyecan dorukta.
Kuşlar kuşlar bu arada bir de aç getirdim abi.
Bırak bakalım. Evet gayet sakin indi.
Yeri insan var ya içinden geçer.
Kuşlar bir daha aç gelmiş. Bakalım neler yapacak dolapçı. Ötüyor. Yok lan ötmedi onu ben ekledim.
Evet.
Yeri insan var ya.
Evet kuşlar aç. Hayır yeminden bir tane yiyecek şimdi. Dergahtan geldi yemler.
Dergahtan.
Evet arkadaşlar dolapçı gayet sakin.
Kümese gelirse tutuşuz ha netim.
Bir kardeşim şey yazmıştı. Hepsini karıştır abi. Oğlum öyle ne zevki var. Bir anda video biter lan.
Tamam.
Ha bu ne? Hadi. Tamam.
Oo.
Hoppa.
Tutuşun vermem.
Dolapçı kümese girdi arkadaşlar.
Tamam. Kadir abi.
Yakalandı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yakalandı abi. Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Getir bakayım.
Eyvallah abi.
Erkek mi? Evet arkadaşlar böyle güzel bir tane Kadir'in kuşunu yakaladık.
Erkek abi. Dişi lazım.
Kadir istemeye geldi. Kadir niye kuşunu istemeye geldi? Sal bakayım bir daha.
Abi şunu vereyim.
Evet.
Bu ne lan?
Kadir emin miyiz bu kuştan?
Abi
Kadir cayma şansın var. Kuşu yakalayıp kümese koyarız alır gidersin elden.
abi yo yo hiç getirdik buraya. Giderse gider, gitmezse
Giderse gider. İşte böyle adamları seviyorum.
gitmezse yapacak bir şey yok.
Evet kuş şöyle etrafına bakıyor. Yem arıyor. Tekrardan kümese mi gidecek?
Kümese girerse bu sefer vermem yani. Tutuşuz abi. Gel.
Tamam abi.
Allah Allah.
Kadir dedi ki karda geldi dedi.
Bu mu?
Bu geçen iki sene önceki karda yakalanan kuş geçen sene karda geri geldi.
Kadir sen o karda o çatıda nasıl duruyorsun lan? Bu aşağı doğru ya.
Abi artık alıştık yani bir de bu çocukluğumuzdan sonra.
Arkadaşlar kuş şu gördüğünüz gibi saldık. Ne istiyorsunuz? Ne yapalım? Hadi abi yavaştan kaldır diyenler var.
Ha.
Duyuyorum. Hadi ufaktan bir duvar yapalım. Kaldır bakalım duvara. Duvardan belki etrafı görürse kalkar. Tamam o kalsın duvarda. İkinci kuşumuz gelsin bakalım Utku.
Hadi ikinci kuşumuzu atalım abi. Karga, karga mı, karga mı atalım son mu?
Evet şu anda garipsedi. Baba kuşlar senin seç.
Seç.
Ben bu arada bakıyorum.
Alttakilerden at abi. Sıkış bir şey yok.
Kümese doğru bakıyor. Bakalım atlayacak kümese. Arkadaşlar yeri, yeri yabancıladı kuş.
Abi. Yabancıladı mı diyorsun? Yok be abi baksana rahat rahat takılıyor.
Hı.
Keyfi yerinde. Evet abi.
Evet bunun gelmesini istemiyordum. Neden?
Aynen. Bunun gelmesini istemiyordum. Bu dama konuyordu abi ya. Bu orada kuşları dama konduruyordu. Zaten bu dolapçı da son zamanlarda orada dama kuşları alıştırmaya başladı.
Kadir ama dün şimdi izleyenler de izledi bu videoda bir önceki videoda.
Evet abi.
Kuşların tamamı kondu ya sanki.
Abi konuyorlar. İşte bunlar ben <laughs> basına yansımış.
Görüntülerde var basına yansımış. Geldim ben Show TV ihbar hattında vardı senin kuşların.
Evet. <laughs> Bugün bugün magazin haberlerinde zaten izledik onları.
Yok Show TV ihbar hattına atmış biri senin bir dakikalık görüntünü. Bütün kuşlar damda.
Aynen.
Sen arkada böyle yapıyorsun. Bunların içinde iki tane var. Başkası gitsin kellemi keserim. Seni atmışlar Show, Show TV'ye.
Yok yok abi. İşte kuşları temizlemeye çalışıyoruz abi. Dama gidenleri yavaş yavaş.
Bizde bit ilacı var. Bir de piril var. Temizleyelim. Sal hadi. Yavaştan sal.
Olur olur güzel olur.
Sal.
Baksana. Benim kuşlarımın hepsi dama şey yere konuyor abi.
Kadir'im sen Kadir sen bu kuşlardan emin misin diyoruz. Ve Show TV
Ona yem attım ama yeme kafa atacak. At aslanım.
Oo. Güzel güzel. Bunların çoğu kalacak burada belli oldu.
Kalacak kalacak.
Vermem he.
Abi sen
Vay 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 vay.
Evet. Üçüncü kuşumuz geliyor.
Kadir abi.
Şu anda 2'de 0 Kadir. Ee, kuşlar gayet kendi yerinde geziyor birader.
Evet. Bu da gel.
Bu en güvendiğim mi? En güvendiğin hangisi bu arada?
Yok yok abi.
Sormadım.
Güvendiğimden şey değil ya. Onu en son salacağım. Bırakıyorum abi.
Evet bırak bakalım.
Baksana.
Kadir'im bir daha soruyorum. Emin olmak için soruyorum.
Abi yok yok.
Emin miyiz bu kuşlardan?
Eminiz eminiz.
Duvara bile çıkmıyorlar Kadir. Evet.
Eminiz.
Duvara çıkan yere attı.
Devam mı ediyoruz? Tamam.
Devam baba devam. Yok filo benim kuşlarla kaldıracağım kaç tanesi inecek finalde.
İnerse inenler benimdir abi.
Hı.
Bu gider.
Arkadaşlar bu kuşun durmamasını bekliyorum. Gel buradan sal bakalım.
Yok burada yere inebilirler abi. De havaya kaldırdığımız zaman gideceklerini düşünüyorum.
Sal bakalım. Sal bakalım ne yapacak.
Dörtte dört. Aha dolapçı duvara çıktı. Tehlike başladı. Arkadaşlar dörtte dört oldu. Hayır yeminden atıyoruz şimdi.
Tehlike mi başladı gel.
Rüpten geldi yemler.
Kuşlar aç abi zaten.
Evet. Kuşlar yemini yiyor. Beş. Dört oldu değil mi?
Evet abi.
Beşinci kuşumuz kızıl ötesinden geliyor.
Yok dört oldu.
Ha, bu- şeye bak filo filo. Yaparsın gel.
Filo zaten filo kaldı canım. Onu istedi ya çocuk zaten gitmesin.
Gel gel. Tamam onu ben lazım.
Arkadaşlar benim bu gidebilecek dediğim kuşlardan bir tanesi de bu beyaz. Sal bakalım. Teşekkürler beyaz. Hiç yanıltmadığın için bizi. At birazcık yem. O da hayır yeminden yesin.
Ah.
Evet o da gitmedi.
Kalkacak ama.
Gördüğünüz gibi Kadir'in kuşları gayet güzel yerlerde duruyorlar. Beyaz biraz uysuz beyaz burayı çok yabancı da o beyaz gider.
O da gidiyor.
Bu çilli de durmaz gibi geliyor bana. At bakalım.
Pik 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 pik.
Evet ilk defa bir ayağını basmayacak. Ah bastı. Utku bir yemine bakalım atlayacak mı?
Atma lan.
Kümes üstüne alışmışlar hep. Utku yemine. Bir yemine kaçakmış varmış gibi uğraş bakayım.
Gel.
Evet. Evet iki tane beyaz kalktı. Uf damarlara bak. Aha.
Gel.
İki tane beyaz kalktı. Arkadaşlar o beyazlar yerine bulur. Bir tane kelebek gibi bir şey geliyor Utku bak karşıdan. Gördün mü? Geldi geldi kaldır kuşları. Kaldır. Bizim bangom lan o. Ha geldi geldi dur baskı geldi.
O, oraya indi.
Kötü.
Kadir abinin bütün kuşlar uçtu bu arada.
Üstüne üstüne kaldı kaldı. Vur sopayı üstünden.
Yeni kuşlar var ondan öyle şey yapmaz.
Ya hangi yeni kuşlar var bizde? Vur gitsinler. Baskı geliyor Recep Utku karşıdan.
Gel.
Bir tane baskı kaçak var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Kadir'in kuşlarını kaldırdık.
Emin misin?
Geldi bak kaçak geldi. Bak kanat duruyor.
Bir tane Kadir abinin kuşu orada uçuyor.
Ha geldi. Baskı geldi.
Geldi abi.
Kadir abinin bütün kuşlar uçtuğu için inen yok, gelen yok.
Sen...
Gel.
Bakalım Kadir'in kuşları inecek mi? Dur şu sazlıya.
Gel.
İniyor iniyor abi. Dolapçı indi.
Dolapçıya bak lan. Sart sart geri iniyor.
İndi mi dolapçı?
Dolapçı indi ya.
Bunlar senin mi hepsi?
Ha uçanlar. Beyazlar şeye indi. Recep abinin oraya iniyorlar.
İnmezler ya. Oynuyorlar orada. Şu beyaz da mı senin?
Yok bu benimki değil abi.
Nasıl senin? Benim de değil oğlum bu kuş. Utku hangisi o beyaz?
Bu benim bu arkada bu banyo.
Ha bizim mangoymuş. Arkadaşlar Kadir'in kuşları şurada.
Kaç tane kuş kaldı?
O dolapçı gibi olan ne geldi aşağıda ama geldi geldi. Utku.
O bizim bizim.
Hangisi o?
Şu kap, siyah kaplan gibi olan değil.
Değil abi bu senin değil bu senin değil bak geldi. İndi indi dur.
Benim değil abi gel.
Al Utku. Çağır Utku. Arkadaşlar bir çapar indirdik videodayken senin değil oğlum bu.
Yok yok benim değil.
Utku hadi oğlum göster hadi şeyini. Hadi Utku. Hadi kap onu.
Kaçacak abi.
Abi bırak kaçacağı maçayı yakala.
Atıyorum ha.
Yakala yakala hiç bekletme.
Adam gibi adam ya. Adam gibi adam.
Akıyor be.
Güzel bir tane böyle bir çapar yakaladık arkadaşlar. Sinekten geldi. Hiç nereden geldiğini görmedik.
Bu ne lan bomba?
Açlıktan gebermiş. Vay be kısmete bak arkadaşlar var ya.
Hey hey kızım.
Double yaptı double. Göster bakalım. Vallahi double yaptık. Kuş salarken kaçak yakaladık.
Ayaklarım ayak.
Göster bu kuşu. Arkadaşlar böyle bir kuş.
Yavru.
Hayırlı uğurlu olsun.
Cuma mezatta görebilirsiniz arkadaşlar.
Adam gibi adam. Neyse bu kuşu geçelim. Kaçağı da yakaladık. Onu at Utku içeri. Oraya at Utkucuğum içeri. İçeri.
Ha?
Oraya açarız şimdi gider mi der.
Bant değil mi?
Salıyorum abi.
Evet sırada kuşumuz. Evet. Gayet güzel. Oo bu yanık.
Yemi gören iniyor yani. Bak.
Bakalım ne yapacaklar abi.
Ya bu kuş durmaz ya. Bu kuş. Özür dilerim.
Özür dilerim. Karınları aç abi.
Dolapçı durdu zaten. Dolap. Diğerleri gitti mi şimdi hepsi?
Aa yo burada üç. Üç.
Ha onlar gitti ya. Onlar bulur. Ha bu beyaz ne? Karşıdan bir tane beyaz geliyor. Geldi.
O benimkilerden abi işte.
Hangisi ki o? Ha bize geldi mi? Hop. Ha dolapçı kalktı. Yo.
Dolapçı mı?
Arkadaşlar
Diğer
Yok be.
ka-
beyaz kalktı.
Beyaz kelebek var. Kelebek yap.
Evet.
Kelebek var.
Getir. Evet kelebek. Kümesten göstermişti ya bu kelebeği hatırlarsınız. Şöyle bir kelebek.
Ha.
Sal bakalım Kadir.
Anam.
Evet.
Ekmek varsa yeriz böyle.
Nerede?
Son olarak da abi.
Telli mi?
Evet abi.
Evet günün güzeli hepimiz bunu merak ediyorduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir kuş. Evet. Fır fır.
Yere bir insan var ya. Onun var ya. İçinden geçiyor.
Evet gör.
Hala hala şey yapamadı bak. O kadar bakıyor ediyor.
Dolapçı mı?
Evet.
Bak var.
Sazda, sazda kanat vuruyorlar senin sazlı.
Hala farkında değil abi baksana.
Arkadaşlar dolapçı atsana Utku biraz daha yem atlasın.
Kelebek falan. Kendisi zaten en ayağı kuş.
Bakalım ne yapacaklar abi. Hangileri gidecek?
Evet arkadaşlar şimdi kuşları bir kaldıralım. Bir tane kelebek mi bu ne? Senin mi bu da?
O benim saldığım var ya
Al bunu. Koy şunu kutuya.
Hangisi o? O hayatta gitmez. Onu, ha bu ne? Bu da senin sazlı mı saldığın?
Ha.
Allah'ım yarabbim. Kadir'in kuşlara bakın arkadaşlar.
Kelebek. Yere inse paçalı kim? Paçalı kim?
Kadir sen bunların damarına neye göre güvendin biraderim ya?
Paçalı dönelim. Abi ben bunları zaten şey değil yani bu son zamanlarda uçurmuyoruz ya işten vakit bulamadığımız için. Normalde bunlar geçen karda falan uçan kuşlar.
Kadir kuşçuların da şöyle bir bahanesi oluştu biliyor musun?
Yo yo gerçekten abi.
İşten vakit bulamıyorum.
Yo şey değil.
Ama gerçek değil, bahane değil, doğru değil. Ben de bulamıyorum biliyor musun?
Yok şeyden değil ya abi zaten
Gerçek değil bana
Seni biraz
gitmesin.
değil.
sıkıştırayım, seninle uğraşayım dedim ama uğraşacak ben de aynı durumdan müzdaribim.
Ben de aynı durum. Yok abi zaman bulamıyoruz zaten.
Evet arkadaşlar vuralım yerdeki bütün kuşlara sopa. Utku Baba. Çaparı da iyi oldu yakaladığımız güzel bir çapar yakaladık arkadaşlar.
Evet.
Kaşla göz arasında biraz sıkıntılı indi ama.
Bak şekeri kalktı.
Efendim reis.
Şş, hepsini kaldırdım Kadir. Kampanya yaptım.
Evet.
Gel.
Çağırdık kuşları.
Bak dolapçıyı izle şimdi abi.
İnmez ki buraya daha.
İner iner.
Geldi.
Bize.
Az önce de indi.
Ay sokağa gitti.
Bize mi? İnmez ya bize. Gitti. Bak. Telliye bak telliye. Kırmızı kelebek ne oldu?
O fırladı abi zaten direkt indi.
O bango hangisi Utku? Ayrı uçuyor.
Panda değil de senin dolap sokağa mı gitti?
Kırmızı mı?
Ne? O saldığım o beyaz karga falan hala uçuyor bak.
Hı, Recep yağdırıyor. Düşer oraya düşer. İyi, etrafı şenlendirdik en azından ya.
Evet. Biraz.
Ha muhabbet.
Ya öyle.
Evet bizim kuşlar kalktı muhabbet yerine.
Sen muhabbeti nereden gördün abi?
Sesini duydum arkada bir yerde.
Yok be.
Evet bangolarım da geliyor.
Maş.
Evet Kadir'in kuşlardan kalmadı değil mi?
Hepsi Recep abi.
Yok arkadaşlar kalmadı. Hepsi gitti.
Abi mavi geldi bak.
Mavi sazlı burada uçuyor da inmez daha buraya. Oraya arıyor.
Yapayım.
Martılar yine ilginç seslerini çıkarıyor. Ben ne zaman kuş kaçırsam martı bağırıyor zaten.
Abi bu ne?
Abi bizim orada da işte az önce
Salyangoz.
Salyangoz.
Salyangoz değil lan.
Selya
Salyan neydi lan? Salyangoz.
Ay bunlar.
Salyangoz.
Evet abi. Kuşlar hala burada.
Evet Kadir şimdi kuşlarından sadece ha bir tanesi geldi.
Utku gel.
Hop indi bu ne?
Senin mangal arkadaşlar.
Benim arka tepe mi?
Arkada olabilir.
He. Senin kuşlar şimdi gitti oraya karıştı. O düşer mi oraya?
Abi belli olmaz.
Bir tanesi indi hatta şu an.
Bir tane o beyaz olan bir karga inmişti de geri kalktı mı bilmiyorum ondan sonra.
Ne?
Ama bak telli telli uçuyor.
Sazlı indi oraya.
Telli orada.
Şurada uçuyor bir tane arkalarda o ne?
Bak o kaplan gibi olan kelebek orada uçuyor.
Arkadaşlar gitti kuşlar kuşların içine gitti.
Şekeri kelebek orada bak önümde.
Yunus dayısının kuşlarının içine gitti.
İndi.
Evet yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Kadir'e teşekkür ederim.
Ha geldi dolapçı.
Kadir kuşları saldım buradan teşekkür ederim. Güzel oldu.
Ben teşekkür ediyorum abi.
Söz verdin sözünde de durdun. Adam gibi adamsın.
Adam gibi adam ya.
Teşekkür ediyorum abi.
Arkadaşlar videonun başında da söyledik.
Adam gibi adam.
Zirve Kuşçuluk YouTube kanalımıza abone olalım. Ben like'ını e, linkini altaya bırak arkaya bırakacağım alta.
Evet abi.
E, oradan tıklayıp abone olup destek olabilirsiniz.
Destek olursa seviniriz abi.
İnşallah oradan canlı yayınlar yapacağız Allah izin verirse. Kısa bir dönemde değil ama yani uzun bir dönemde böyle bir planımız var.
İnşallah.
E, ara ara oraya da videolar da atacağız. Destek olursanız sevinirim. Zaten benim kardeşlerim beni sevenler oraya destek olur.
Şimdiden teşekkür ediyoruz abi.
Allah'a emanetsiniz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.